Merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz.
Uzun bir aranın ardından sonra
Igen. <laughs>
Fanni Hanım'ın kanalına hoş geldiniz.
Biraz kaybolduk bu aralar. Ama şimdi birkaç planımız var yaz hafta sonlarında. O yüzden tekrar bu
Bakalım şimdi NORMAFA denen bir milli park gibi bir yer.
Milli Park aslında kocaman bir alan.
Evet. Şehir merkezinden yirmi dakikalık bir otobüs yolculuğuyla gelinebiliyor. Ulaşım bakımından da kolay. Çok güzel yerler.
Ee, spor yapmak için halılar var. Artı teleferik. Biz şimdi oraya gideceğiz. Aslında aşkım bizim amacımız zaten böyle doğada daha fazla zaman geçirmek ve hafta sonlarda en az on bir adım adım atmak değil mi? Böyle her gün yani mesela haftanın belli günlerinde çıkıp hafta sonlarla kesinlikle. Şuraya bir bakalım ne var orada.
O taraf değil ama.
Ha, tamam o taraf değil mi? Aa, hiçbir şey yok, başka bir yol.
<laughs> Ya Allah.
<laughs> Bu kadar sık.
Şahsen teleferiğe binmesek de binmesek de bana uyar. Hani bulamadık diyelim.
Binmek zorundayız ama bulacağız aşkım.
Örnek veriyorum. Bulamazsak zaten dünyanın sonu. Bitmez bugün. İnsanlar da yürüyor.
Şöyle çekeyim. Aslında o kadar sıcak ki havalar ama şu, şu an bur burası güzel. Hoşuma gitti. Bir buradan geldik şimdi. Tesise çıktık. Teleferik de bu tarafta olacak. Buradan bilet alınıyor. Ve bak
Diğer bahsettiğim o ilk baştaki yol da şuradan geliyor herhalde.
oradan geliyor galiba.
Oradan buraya bağlanıyor. Şu tepesi mi teleferik? Bak tepede.
Bak biz oraya da gitmek istedik.
Seyir kulesi gibi bir şey orası.
O kule, kule.
Oraya da gideriz. İlk baş oraya gidelim.
İstersen bugün gideriz. Yok aşkım ya.
Bir de telefer tamam teleferiğe bakalım, ondan sonra gideriz.
Teleferik.
Bilet fiyatları bin forint. bin forint yazıyor orada, gördüm. Şurada yazıyor İngilizce kısmında bin forint diye.
bin dört yüz. Ay bin iki yüz.
bin iki yüz mü orada bin forint gibi bir şey yazıyordu da.
O kadar komik.
Neyse zaten banka kartı ya da nakit parayla alıyorsunuz. Herhangi bir
Ticket geri geleceğiz mi aşağı?
Kalacağız.
Kalalım mı? Çıkalım mı? Kalırsak yukarı kalırsak oradan gideriz bir yere.
Ama nerede bırakıyor bizi?
Bilmiyorum. Ya da döneceğiz buraya. Sen return al o zaman. İki tane. Bank, banka kartı ya da nakit para.
Ben böyle daha çok seviyorum ki koymuyorum, kartı vermiyorum.
Keşke çanta getirseydim.
Sadece o zaman çıkmadan lütfen bir su alabilir miyiz?
Evet.
O zaman böyle single ticketler var.
Toplamda kaç verdik şimdi toplamda?
Bir de şeyler de var. üç bin iki yüz.
üç bin iki yüz verdik. Evet.
Ya da var. Telefonu ver. Ver.
Yok.
Egy pillanat, csak a telefont eltesszük. Azzal jövünk vissza is. Azzal jöv, ezzel jövünk vissza is.
Igen, a jeggyel, igen, csak ki kell szállni az alsó állomáson, át kell szállni egy másik kocsiba.
Gel.
A két
Şuraya dur. Oturacağız.
Sen otur bakalım. Dur. Kapat kapat. <laughs> Çekiyorum.
Eh?
Vay be. Korkma.
Ben <laughs> korkmuyorum.
<laughs> Çok kötü baksana.
Ben niye korkayım? Uludağ'da çok bindik kayak yaparken. Şey, burası bana şeyi anımsattı. Uludağ'ın yaz zamanını. Orada da teleferiğe binebiliyorsun böyle.
Cebinde başka bir şey yok aşkım, ne?
Yok. Uludağ'da da böyle yazın teleferiğe biniyorsun. O şeyi anımsattı.
Oha ne kadar ne kadar şey çeksin aşağıya.
Evet. Yü-
Uğraştın aşkım, ne kadar yüksekteyiz. <laughs> Tutuyorum ben. <gasps> Bu ne böyle?
Yükseklik korkusu olan
Uğraştım baksana, yanımda şey yok pek.
yükseklik korkusu olan binmesin. Kesinlikle.
Uğraştım.
O zaman sen Uludağ'da binsen buna öldün.
Ne bileyim aşkım. Çok güzel. Sessizliğe bak. Oh.
Beni her zaman ama böyle şey yapıyor teleferik. Hani bu tip teleferik de öyle. Bursa'daki büyük teleferik de öyle, kabinli olan. Hep içimde böyle bir şey, nasıl diyeyim, rahat değilsin, bir korku var ufaktan.
Ha herhalde bir heyecan.
Hani durursa veya ne bileyim bir arıza kablolarda olsun, bir düşme riski falan filan.
Aşkım ama yeni açıldı burası.
Ya biliyorum da yeni açıldı da.
Ee, şey nem ondan dolayı demiyorum, bakım yapıldı bir, bir ara. Ee, yeni aç, açtılar.
Hı, o zaman tamam.
Çok iyi.
Baksana. Del, yani değil mi gelmek söyledi sen.
Aynen. Bu da Budapeşte yeşil ya.
Çok güzel, bakar mısın?
Yemyeşil. İnecek miymişiz?
İnip oradan döneceğiz. Aşağıda inip.
Gidiş dönüş bileti aldık.
Ay,
O zaman hiç inmeyeceğiz.
İneceğiz dedi adam.
Ha, ineceğiz. Orada göstereceğiz bileti. Tekrardan binip yukarı çıkacağız. Tamam.
Hava çok iyi ya şansımıza.
Biz Buda tarafındayız. Karşısı Peşte tarafı. Çok iyi.
Parlamenti gördüm aşkım orada.
Karşıda şu, evet.
Karşıda tam. Vay.
Heyecan var mı?
Var.
Hı?
Hı.
Korkuyorsun değil mi?
Nem. Sen yanımdaysın diye nedense korkmuyorum.
Ya, düşersek hep beraber düşeriz.
Aynen. <laughs>
<laughs> Ben gidersem diyor, yanımda seni de götüreyim.
Tek başında olsam ben daha çok korkarım.
Oh, yemin ederim var ya.
Yes,
<laughs> Yemin ederim burası en yüksek yeri galiba.
çok, çok yükseğiz.
Kanım çekildi.
Oh. Şu küçük evler ne kadar hoş bu aşağısı.
Ağaçların arasında olan değil mi?
Hmm.
Burası ikinci bölge galiba. İki ya da üçüncü bölge.
Igen, ikinci.
Şurası ikinci.
Birinci pardon. Yok.
İkinci.
İkinci bölge.
Birinci nehir kenarında şurada kalıyor. Burası ikinci bölge. Biraz daha ilerisi şu tepenin arkası üçüncü bölge.
Hmm. Yaşanır aşkım, şimdi baktım her yerde yaşanır Budapeşte harbiden.
Yemyeşil bakar mısın?
Harbiden yaşanır aşkım. Uzakta değildi. Şimdi, şu an geldiğimiz yer e, güz
yirmi dakikaya otobüste dediğim gibi şehir merkezinden şu karşıdaki yerleşim yerinden burası yirmi dakika otobüste.
aynen. Aynen hani onunla parlamentin oradan yarım saat olsa, e, kırk dakika olsa maksimum. O kadar bile değil.
Hafta içi her beş dakikada bir otobüs var zaten.
Aynen.
Hafta sonları birazcık uzun zaman alıyor. O da uzun dediğim on dakika on beş dakika maksimum.
on dakika. <laughs> Bazen böyle ne,
Ben de hafiften şimdi anladım, bir yükseklik korkusu varmış ufak.
ne bende de var.
Daha sonra tam korku da değil de böyle anlatamıyorum.
Aa, heyecan.
E, heyecan, adrenalin yap- yapıyor.
Çok iyi.
Her yer ıhlamur. Lan.
<laughs> Niye durduk?
Has siktir. Oğlum. Şşş. Lan. Korktum başıma mı geliyor ya?
Yok değil mi?
Lan. Bir defa bindik.
Böyle titriyoruz biraz.
Ya ne titriyorsun? Yavaşladın, durduk neredeyse.
<laughs> Bölge bölge var çünkü aşkım.
A- alakası yok. Demek ki arkada bir şey oldu. Bölge bölge ne demek? Yok artık ya.
Hani ilk defa bindik.
Jézusom, tessék.
İlk ve son olmasın.
No. Korkma. <laughs> Baksana.
Hmm.
Ayağımı sıyacak.
Değiyor zaten. Allah.
<laughs>
Allah. Bak burası çok sallayacak. Of. Ee, şu fındık ağacı mı lan bu?
Igen, fındık.
Aa, fındık ağacı. Ne kadar büyük.
Aşkım tırsma. <laughs> Sen hafiften tırsıyorsun, ben görüyorum seni. Buradayım aşkım.
Ya burada olmam bir şey fark etmiyor.
<laughs> Daha geri dönüş yolumuz da var, sen merak etme. Bence o daha korkunç çünkü böyle yükseliyor.
Gitgide yüksek. Aha. Evet. Lan. Bak burada inseymişiz, biz buradan nereye gidecekmişiz? Ama mutlaka bir yer vardır iniş için. Yo, nereye iniyoruz ya buradan? Aşkım iyi ki inmişiz. Aslında ne yapacaksın? Arabayla buraya geleceksin. Buradan yukarı çıkacaksın. Şimdi yukarı çıkacağız.
Şimdi aşkım dönüş için çok eski tramvalar var.
Ha bak, camping. Kamp alanı.
Bakalım mı nasıl bir şey var? Evet, kemping alanı. Oo, karavanımızla.
Şimdi inişi gerçekleştirdik. Birazdan yukarı dönüş yolculuğuna başlayacağız. Burası da kamp alanı.
<laughs> Çok iyi yoksa.
Zugliget. Hemen çok güzel yapmışlar. Ama herhalde artık şey, ha yok. yüz metre ileriye almışlar resepsiyonu. Buraya büyük ihtimalle karavanla veya normal çadırla gelip kamp yapılabiliyor.
Vay.
Güzel bir yere benziyor.
Oha, yukarı, yukarı gitmek biraz daha zor gibi.
İnerken <laughs> çektiğim sıkıntı yetmiyor. Bir de double yapıp yukarı çıkarken ne yaşıyoruz? Geldik. Kazasız belasız gerile gerile. Şimdi seyir kulesine gideceğiz.
Oradan devam edelim.
Oradan videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.
Şimdi aşkım kesinlikle artık bir ıhlamur kokulu böyle yaz parfümün bulman gerekiyor bana. Aşık oldum bu yaz kokusuyla. Şuna bak.
Evet. Teleferik hakkında ne düşünüyorsun?
Şuna bak. Ben bence çok güzeldi.
Teleferik hak-, teleferik hakkında ne düşünüyorsun?
Bayağı da uzun bir yolculuktu aslında. Toplam yarım saat sürdü mü? Gidiş geliş.
Yaklaşık yirmi, yirmi, yirmi beş dakika, belki maksimum yarım saat sürmüştür.
yirmi beş otuz dakika sürüyor gidiş geliş. Hava da çok iyi bir hava geldi aşkım.
Evet. Şimdi seyir kulesine gideceğiz.
Şimdi baksana şurası neresi.
Ama şuraya bakalım. Burası neymiş? Buradan sonra seyir kulesine gidip oradan da ufak ufak eve doğru gideriz.
Aşkım daha iyi içmek lazım şöyle.
Videoyu da sonlandırırız zaten.
Hadi.
Hanımlarla bir yere gitmeyin. Erkek erkeğe gidin. Hanımlarla olmaz. Olmaz. Olmaz.
Artık dönüş vakti geldi arkadaşlar. Bugün bu videoyu burada sonlandıralım ama akşam evde biraz duşumuzu aldıktan sonra bayağı çünkü yorulduk. Ee, belki yemek yapacağız ve Kıvanç'a yeni bir kanal açtık. Linkini buraya bırakıyorum. Onunla destek olun, çok seviniriz. Ee, orada görüşmek üzere. Ee, orada daha çok böyle mutfak sohbetleri olacak. Bakalım. Gezmekle alakası yok. Evde çekeceğiz onları böyle boş zamanımızda. Ee, öyle. Bugüne bu kadar. Görüşmek üzere.